Merhaba arkadaşlar, CEP'TE ŞOK uygulamasında Mayıs iki bin yirmi dönemine ait mobilya ve banyo ürünlerine birlikte bakalım. Eskitme raflı ayakkabı dolabı iki yüz yirmi dokuz T L. Bu ürünler daha önce şok mağazalarına gelen ürünler. Eğer kataloglarda kaçırdıysanız CEP'TE ŞOK telefonu uygulamasından alabilirsiniz. B and Wood ahşap çocuk masa sandalye takımı yüz kırk dokuz T L. B and Wood dört çekmeceli ahşap raf, pembesi ve beyaz renk seçenekleri var, yüz yirmi dokuz T L. Metal katlanır masa yetmişe yüz yirmi santim ölçülerinde, dışarı o mekan, dış mekanlar için, balkon için gayet uygun, yüz on dokuz lira. B and Wood'dan ahşap dört raflı çocuk kitaplığı, bu da daha önce şok mağazalarında, raflarında yer alan ürünlerdendi. Demonte olarak gönderiliyor bunlar. İnternet üzerinden sipariş veriyorsunuz, haberiniz olsun. yüz dokuz T L. B and Wood ahşap yatay banyo rafı, iki katlı bu ürün. Bu da arkadaşlar yüz lira. Ben küsuratları yuvarlayacağım. Tekli portmanto, e, bu da arkadaşlar altmış beş lira. Dilsiz uşak askılık. E, bu üründe kıyafetlerinizi asıyorsunuz. Altına ayakkabılarınızı koyabilirsiniz. altmış T L. Ahşap ayaklı desenli sehpa. İki farklı modeli var. Her biri otuz kırk lira diyelim. B and Wood ahşap üçgen duvar rafı. Bu da arkadaşlar otuz T L. Özellikle, e, biblolar ve kitaplarınızı koymak için güzel bir ürün. B and Wood'dan ahşap duvar rafı, böyle düz olan var. altmış santim genişliğinde ve fiyatı on beş T L. Plastik kollu sandalye. Bunların farklı renkleri de var. Koyu yeşil rengi falan da var. otuz lira. Metal kalp mumluk geçtiğimiz haftalarda, e, şok mağazalarında gördüğümüz ürünlerdendi. Aksesuarlardan yirmi T L. Metal tepsi, bu da arkadaşlar yakın zamanda gelmişti. on yedi lira, iki farklı deseni var. Metal palmiye mumluk on üç lira. Büyük tabure on T L. Sandalyesi vardı kolçaklı, o da otuz liraydı. Taburesi de on lira. Ortopedik bel desteği on T L, özellikle uzun yolda sırtı ağrıyan şoförler için birebir. Metal peçetelik var altın renginde sekiz T L. Sofra bezi ekose desen geleneksel, üç dört farklı rengi var, altı lira. Dekoratif mum çeşitleri farklı farklı böyle desenlerde, kuşlu, kalpli, yuvarlak, böyle ahşap desenli bir buçuk lira. Ütü masası yetmiş beş lira arkadaşlar. E, farklı olarak siyah ve pudra renkleri var. Genelde hani beyaz oluyor hep. Silikon katlanabilir kova. Bu da, e, çok fazla yer kaplamıyor. İşiniz olmadığında içine, e, sokuyorsunuz böyle. on litrelik kırk lira. Kirli sepeti yaklaşık elli litre hacmi vardır bunların, yirmi yedi lira. Ahşap sunum tepsisi Ahşap sunum tepsisi yirmi lira arkadaşlar. Nilko el ve cilt dezenfektanı iki yüz mililitrelik yirmi T L. Dolap içi on gözlü organizer, bu düzenleyici bayağı bir, e, ürün alıyor. on sekiz lira bunun fiyatı. Dolap içi köşe raf on yedi lira. Tabak rafı da var. Mutfağınızda dolaplarınızdan yer tasarrufu kazanmak için on beş T L. Tava rafı da var. Tava rafının da fiyatı yine on beş lira. Siyah baykuş askılık arkadaşlar. Fiyatı on üç T L. Ebru oda kokusu, pudra esintisi ve orkide rüyası çeşitlerinde on iki kırk beş. İki bölmeli çekmece, hem lila hem de pembe fuşya modeli var. Kazaya desenli on iki lira. Temizlik kovası küçük göründüğüne bakmayın arkadaşlar. dokuz litrelik üç farklı renkte on T L. Dolap içi raf üst üste de koyabilirsiniz sekiz lira. Ahşap görünümlü askı dörtlü olarak satılıyor ve set fiyatı yedi T L. Ebru dekoratif araba kokusu sekiz mililitrelik yedi T L. Plastik askı altılı pembe ve mavi rengi var beş lira. Ne alırsan üç T L'lik fırça çeşitleri titiz plastik ürünleridir bunlar. üç lira arkadaşlar. Ayakkabı rampası iki buçuk lira. Hem çocuklar için hem büyükler için farklı ebatlarda. Çocuk ayakkabı rampası da var. O da iki yirmi beş. Ve son ürünümüz bu çocuk ayakkabı rampasıydı arkadaşlar. Bu arada cepte şok uygulamasını cep telefonunuza indirip internet üzerinden kredi kartı ile sipariş veriyorsunuz ve kapınıza anında getiriyorlar. Bir iki gün içerisinde teslim ediyorlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.